Fibromiyalji tanısı aldın ve bu hastalık nedeniyle uzun yıllardır takip ediliyorsun. Her yerinde yaygın gezici ağrılar var. Sürekli ağrı kesici ilaçlar kullanmak zorundasın. Ama yine de fayda etmiyor. Doktora gidiyorsun, tahlillerin normal, MR sonuçların temiz. İlaç kullanmak dışında da başka seçeneğin yok. Peki bu durumda başka neler yapmalısın? Fibromiyalji sadece yaygın kas ağrıları ile karakterize bir hastalık değildir. Fibromiyaljide tüm sistemler arasında bir dengesizlik mevcuttur ve o yüzden sadece bizim ağrıya odaklanmamız yetmez. Önemli olan burada büyük resmi görmek gerekir. Peki çözüm ne? Cevap ağrı kesiciler, kas gevşeticiler ya da antidepresanlar içeren bir kutu ilacın içinde kesinlikle değil, buna emin olabilirsiniz. Gerçek çözüm ancak bedenin tüm sistemlerini birlikte ele alan bütüncül bir yaklaşımla mümkün. Uyku kalitenizi yükseltmeden, mitokondrilerinizi desteklemeden, bedeninizdeki toksin yükünü azaltmadan, geçmişte sıkışıp kaldığınız o duygusal travmaları iyileştirmeden, dönüştürmeden ilaçlar ile sadece ağrıyı geçici bir süre susturabilirsiniz. Ama altta yatan o inflamasyon, yangın asla sönmez. Eğer siz de daha önce bir fibromiyalji tanısı aldıysanız bilin ki bu sadece bir hastalık teşhisi değildir. Bedeniniz aslında size bir şeyler anlatmak istiyordur. Bu hastalık size hayatınızdaki yükleri, bastırdığınız duyguları, göz ardı ettiğiniz ihtiyaçları da fark etmeye çağırıyor olabilir. Burada şu sorular çok önemli. Hangi sınırlarımı ihlal ediyorum? Gerçekte neye hayır diyemiyorum? Kime neye kırgınım ama hala da ifade etmiyorum? Ben neyi görmezden geliyorum? Bedenim bana burada ne anlatmak istiyor? İşte bu soruların cevapları çok önemli. Bu soruların cevapları belki de en etkili ağrı kesicilerden size daha fazla cevap olacaktır. Evet, şu an kimse seni anlamıyor gibi hissedebilirsin. Ama fibromiyalji için bir çıkış yolu var ve bu tabloyu düzeltmek mümkün.